Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Burak ve Bahadır kardeşimin oluşturduğu, mensup olduğu bu kanalın ilk videosunda staj yönetim sistemi programının kodlamasını yorumlayacağız. 3 kısma ayırdık. Öğrenci işleri, firma işleri ve staj işlemleri. Ben öğrenci işlerinden sorumluyum. Başlayalım hemen. Zamanımız çok kısıtlı. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım anlarsınız. Struct oluşturuyoruz öğrenci bilgileri adında, isminde. Burada veri tipleri ve yanlardaki değişkenleri görmüş oluyoruz. Öğrenci ile ilgili bilgiler var. Öğrenci bilgilerini girmiş oluyoruz yani oralara. Void, iki tane void fonksiyonumuz var. Main fonksiyonun dışına yazdığımız öğrenci ekle ve öğrenci düzelt. Bu fonksiyonlar aynı zamanda dosyaya yazıyor. Dosya üzerine de yazma işlemini görüyor. Alt kısımda main fonksiyonumuzda struct yapılarını görmüş oluyoruz. Pointer'lar burada kullanıldığını görüyoruz. Integer olarak bazı değişkenlere değer atadığını, bazı değişkenlerimizi oluşturduğumuzu görüyoruz bu kısımda. Hemen alt kısma geçersek, dediğim gibi süre az. Burada neyi görüyoruz? Burada satır sayısını kontrol ediliyor ve fonksiyona gelip gelinmediğini bize haber veriyor. Bu sayede gereksiz veri yazılımının önüne geçirilmiş oluyor. Şu aşağıdaki kısımda burası kapatıyor tabii ki de dosyayı. Bu dosya yine açılıyor. File op 2. Bu kısımda ise girdiğimiz girdi değerlerini fscanf ile alıp fprintf ile dosyaya yazdırıyoruz. En sonunda öğrenciler struct'ına aktarıp dilediğimiz zaman listeleyebiliyoruz şu kısımda da. Öğrenci struct'ına aktarıp istediğimiz zaman listeleyebiliyoruz arkadaşlar. Asıl kısma geldik. While yapıyoruz. Döngüye sokuyoruz. Hangi işlemi yapmak istiyorsak bu benim kısmında tabii ki de 1'e basılacak öğrenci işlemleri. Öğrenci işlemleri de 4'e ayrılıyor. Öğrenci ekleme, öğrenci düzenleme, öğrenci silme ve öğrenci listeleme. Öğrenci ekleme kısmından başlıyoruz. Öğrenci kısmını yine while eğer yani seçim 1 iken bazı değişkenler var burada. Kontrol değişkeni gibi kontrol ettiriyoruz. Eklemek istediğimiz öğrenci numarasını ve falancısını giriyoruz. Ve burada birkaç tane kontrol mekanizması kapsamını değerlendirdikten sonra öğrenci ekleme işlemimiz tamamlanmış oluyor. Eğer fazladan eklemek istediğimiz öğrenci varsa cevap kısmını yarattığımız değişkene evet diyoruz ve yeniden aynı işlemleri gerçekleştiriyoruz. Şurada hemen bir tane bir şey göstermek istiyorum. Öğrenci ekleme fonksiyonunu burada kullanıyoruz. Dosyayı yazdırmak için.
İkinci kısımda düzenleme var. Öğrenci düzenlemesi için de yine aynı şekilde düzenlenecek öğrencinin numarasını giriyoruz. O numaraya ait bilgi verilip yeni struct'ta tutulan verileri bir nevi değiştiriyoruz. Eğer 3'e basarsak ise yine burada da özür dilerim. Yine burada da eğer başka bir öğrencinin düzenlemek istiyorsak yine E ya da H'ye tıklıyoruz. Üçüncü kısımda ise öğrenci numarasını öğrenciyi silmek istiyoruz dosyadan. Bu silme işlemini de öğrencinin struct'ında tuttuğumuz verileri dosya açarken V tipinde, W tipinde dosya açarak yapabiliyoruz. Böylece öğrencinin tuttuğu struct'ında tuttuğu bilgileri silmiş oluyoruz dosyadan. Daha fazla silmek istersek yine E ya da H seçeneğine tıklıyoruz isteğimize göre. Dördüncü kısımda ise öğrencileri listelemek. Bu en basit şey. Öğrencilerin olduğu struct'lardaki öğrencileri alt alta gerekli bilgileri yan yana yazdırarak yazdırabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi Bahadır kardeşime geçiyoruz.
Selam herkese, ben Bahadır. Projemizin ikinci kısmı olan firma bilgileri kısmından bahsedeceğim size. Bu kısmı hızlıca geçeceğim çünkü bu kısımdaki bilgiler neredeyse öğrenci bilgileri kısmındakiyle aynı. Algoritması aynı, sadece değişkenleri farklı. Bu yüzden bu kısımda vakit kaybetmeden geçeceğim. Şimdi hemen koda bakalım. Burada da satır sayısı kontrol edilip fonksiyonun sonuna gelinip gelinmediği kontrol ediliyor. Bu sayede daha fazla veri yazdırılmasının önüne geçiliyor. Alt kısımda girdiğimiz input değerleri fscanf fonksiyonuyla alınıp daha sonra fprintf fonksiyonuyla dosyaya yazdırılıyor. En sonda girdiğimiz firma bilgileri struct yapısına aktarılıp, firma struct'ına aktarılıp listelemek istediğimiz zaman toplu bir şekilde listeleyebiliyoruz. Şimdi kodumuzun işlemsel kısmına geçelim. Burada kodun nasıl çalıştığını göstereyim size. Firma işlemlerinden firma eklemeye bakalım önce. Bunun öncesinde bu menüleri while döngüsüyle oluşturduk. Girdiğimiz input değeri while döngüsündeki değeri eşitse bu döngü çalışıyor, değilse geçip sonraki değer çalışıyor. Hangisine eşitse. 1 dediğimiz için direkt 1'deki while döngüsü çalıştı.
Şimdi bizden vergi numarası istiyor. Ben vergi numarası gireyim bir tane. Eğer sistemde bu numara kayıtlı olsaydı hata mesajı verecekti. Bir daha girmemizi isteyecekti. Eğer doğru girdiğimiz zaman while döngüsünden çıkıp alttaki işlemleri çalıştırabileceğiz. Şimdi hemen firmamızın ismini girelim. Faaliyet alanı giyim olsun. Daha fazla firma eklemek istiyor musunuz diyor. Evet dersek tekrar döngüyü başa sarıp bizden vergi numarası istiyor. 500 dersek bu numara sistemde zaten kayıtlı. O yüzden başka bir numara ekleyelim. Adı Adidas olsun. Faaliyet alanını giyeyim. Şimdi dosyamıza baktığımızda bu bilgilerin kayıt olduğunu görüyoruz. Bunu da f firma ekle fonksiyonuyla yapıyoruz. Burada input değerleri alınıyor, struct'a yazdırılıyor. Daha sonra buradaki fprintf fonksiyonuyla dosyaya yazdırılıyor parametreler. Şimdi düzenleme kısmına bakalım. Firma düzenleme kısmına. Daha fazla işlem yapalım. Bunun için de struct'taki veriyi değiştiriyoruz gene. Bu girdiğimiz input değerini ilgili struct'a aktarıyoruz ve bu sayede struct'taki veriler değişmiş oluyor. Vergi numarasını girelim önce. Sistemde olmayan bir vergi numarası girersek hata mesajı veriyor. Firmanın adı bu sefer Puma olsun. Faaliyet alanı ise giyim olsun. Dosyaya baktığımızda Nike Puma olarak değişmiş oldu. Adresi yolladığımız değer neyse adresteki değeri de o şekilde yazdırıyoruz. Şimdi daha fazla firma düzenlemeden firma silmeye geçelim. Silinecek firmanın numarasını girelim. 501 mesela. Baktığımızda bahsettiğim firma silinmiş oldu. Bunu da firma bilgileri textini W formatında açarak tüm bilgiyi siliyoruz. Daha sonra tekrar yazıp girilen vergi numarası hariç diğerlerini yazdırıp tek tek olarak silmiş oluruz aslında veriyi. Şimdi son olarak da Firma listelemeye geçelim. Buradan bastığımızda dosyadaki bütün verileri listeletmiş olduk. Bu da zaten struct'ı for döngüsüne sokup sırayla 0. 1. 2. indeksteki verileri yazdırmaktan ibaret. Firma kısmı bu kadardı. Öğrenci bilgiyle aynı neredeyse. O yüzden hızlıca geçtim burayı. Şimdi sırada staj bilgileri kısmı var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Burası da projemizin staj kısmı. Burada struct'taki bilgileri pointerlı struct'a aktarıyoruz. Burada dosyayı açıyoruz. Staj bilgileri.txt dosyasını read moduyla açıyoruz. Çünkü burada staj bilgileri.txt dosyasının satır sayısını alacağız. Aldığımız satır sayısını da m değişkenine aktarıyoruz. Bu ileride kullanacağız. Aynı şekilde diğer struct işlemlerinde de kullanmak için m i staj değişkenini m'ye eşitledim. I staj ileride struct'larda kullanacağız. Struct'lardan bilgileri eşlemek için. Sonra burada açtığımız dosyayı kapatıyoruz. Staj bilgileri.txt dosyasını read moduyla yine açıyoruz. Çünkü bu txt dosyasının içindeki dosyaları, bilgileri buradaki listelere aktarıyoruz. Buradaki listelere aktarmamızın sebebi de o listelerde aktaracağız o bilgileri. Listelerdeki bilgileri de burada aktaracağız. Struct'lara, uygulamada kullanacağımız struct'lara aktaracağız. Burada gördüğünüz gibi yine şey kullandık, satır sayısını, çünkü düzgün çekmemiz gerekiyor. Sırasına göre çekmemiz gerekiyor bilgileri. Burada açtığımız dosyayı kapatıyoruz yine. Burada az önce dediğim olayı yapıyoruz. Listelere atmıştık bilgileri. Oradan da struct'a aktarıyoruz. Burada aynı şekilde yine satır sayısını kullanıyoruz. Düzgün. Burası da staj işlemlerinin yapıldığı kısım. İşte staj ekleme, tamamlanmamış staj listeleme, tamamlanmış staj listeleme. Burada kullanıcı isterse staj eklemeye geçtiği zaman burada ilk önce staj eklemek istediğiniz öğrenci numarasını giriniz. Burada bir kontrol ediyoruz. Eğer yoksa bu döngü devam ediyor. Eğer zaten burada da kontrol mekanizması burada. Zaten şey yaptıysa da break'le çıkıyoruz bu while döngüsünden. Sonra yine bir while döngüsüne giriyoruz. Çünkü firmanın, aynen staj yapılan firma vergi nosunu girmesini istiyoruz kullanıcıdan. Yani firmanın vergi nosunu kontrol edeceğiz. Var mı öyle bir firma, yok mu diye. Dediğim gibi yine varsa işte break'le çıkıyoruz while döngüsünden, yoksa yine continue komutuyla while döngüsüne dönüyor eğer yoksa. Yani gördüğünüz gibi bu normal sistemde kayıtlı değildir. Aynı şekilde yukarıda da böyle uyarı var.
Sonra burada aldık öğrenci nosunu ve vergi nosunu firmanın. Burada staj başlangıç tarihi giriniz diyoruz. İlk önce biz başlangıç tarihi alıyoruz. Sonra yine bir bitiş tarihi alıyoruz. Ve sonra türünü alıyoruz. Staj türünü alıyoruz. Sonra burada hafta hesaplaması yapmamız gerekiyor. O yüzden yine kullanıcıdan ilk önce bu başlangıç gününü, sonra başlangıç ayını, sonra bitiş gününü, sonra bitiş ayını alıyoruz. Hani örnekte yazdığım gibi işte Haziran ayının yani 6-6-2021 gibi mesela o gün başlasın. Ne bileyim sonra işte 15 Temmuz ayının 15 yani 15-7-2021'de bitsin mesela. Onları aldık. Onları aldıktan sonra burada staj bu haftasının hesaplamasını yapıyoruz. Burada hesaplama kodları. Burada toplam haftayı bulmak için yine bir satırlık bir kod. Sonra eğer o kullanıcının yazdığı staj türü donanımsa donanım staj haftasını ekliyoruz o öğrencinin. Eğer değilse de yazılım staj haftasını ekliyoruz bu öğrencinin artı eşittir koduyla. Sonra staj ekleme fonksiyonumuz burada. Böyle gidiyor upuzun. Bütün TXT'deki bütün şeyleri, stack'taki bütün bilgileri aktarıyoruz TXT'ye burada. Sonra işte yine daha staj eklemek istiyor musunuz? İşte eklemek istiyorsa continue, işte i staj az önce gösterdiğim şeyi işte sıfırdan 1'e geçiyor, 2'ye geçiyor, 3'e geçiyor falan. İşte eklemek istiyorsa break komutuyla yine dönüyoruz genel seçime ya da staj işlemlerine. Sonra eğer kullanıcı tamamlanmamış stajları görüntülemek istiyorsa burada yine gördüğünüz gibi şey kullandık. Satır sayısını kullandık. Sonra aynı şekilde burada bir öğrenci no kontrol yapıyoruz. Eğer o satırda yazan şey yazılımsa mesela yani öğrenci no 26, orada da yazılım yazıyor. Eğer yazılımsa o yazan staj türü TXT'de yazılım staj haftasını ekliyoruz. Eğer donanımsa da zaten donanım staj haftasını ekliyoruz. Burada da ikisini de toplayıp toplam staj haftasını buluyoruz. Burada da aynı şekilde bütün öğrencilere bakabilmek için 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor bu continue komutuyla. Ta ki 10 olana kadar, 10 olduğu zaman artık çıkıyor buradan. Burada evet, burası da listeleme kodu. İşte toplam staj haftası 12'den küçükse veya donanım staj haftası 2'den küçükse ya da yazılım staj haftası sayısı 4'ten küçükse burada yazdırıyoruz. Çünkü tamamlanmamış staj kategorisine giriyor.
Burada tamamlanmış stajları görüntülemek istiyorsa kullanıcı da burada yine aynı şekilde öğrencinin o kontrol yapıyoruz. Aynı şekilde burada da işte türü yazılımsa yine aynı şekilde yazılım staj haftasına ekleniyor. İşte türü donanımsa donanım staj haftasına ekleniyor. Aynı şekilde toplam staj haftasını yine buluyoruz. Aynı şekilde bu da 10'a kadar devam ediyor. 10 olduğu zaman da continue çalışmıyor. If komutundan çıkıyor. Buraya geliyor. Burada artık tamamlanmış stajları yazıyoruz. Yani işte 12 toplam staj haftası 12 eşitse ve 4'ten 4 eşit ya da büyükse yazılım staj hafta sayısı ve donanım staj hafta sayısı işte 2'ye eşit ve büyükse burada yazıyor. Çünkü onlar da tamamlanmış staj kategorisine giriyorlar. Burada TXT dosyalarımız var. İşte öğrenciler 26, 27, 28 diye gidiyor. Burak Korkut, Bahadır Aydın, Mehmet Sarper diye. Ve burada da staj bilgilerimiz var. İşte mesela 26 Burak Korkut'un yazılım stajı 8 haftaymış. Donanımda 4'müş. Mesela bu tamamlamış. Ama 27 Bahadır Aydın'ın yazılımı 11'miş hafta sayısı ama bunun donanımı 1'miş hafta sayısı. O yüzden mesela 26 yani Burak Korkut'u tamamlanmış stajlarda gösterecek. Bahadır Aydın'ı tamamlanmamış stajlarda gösterecek. Bir de Mehmet Sarper'i de tamamlanmış stajlarda gösterecek. Çünkü Mehmet Sarper'in şey yok. Stajı yok. Bakalım çalıştıralım programı. Evet, girdim. Girdim. İşte tamamlanmamış stajları göstereceğiz şu an. Mesela aynen. 27 Bahadır Aydın, 28 Mehmet Sarper. Çünkü donanım stajı bir haftaydı Bahadır Aydın'ın. 2 olması gerekiyor en az. O yüzden yazmadım. Mehmet Sarper'in de zaten stajı yok. O yüzden onu yazdı. Bir daha çalıştıralım programı. Evet, şimdi tamamlanmış stajlara bakacağız. Tamamlanmış stajlarda da aynı şekilde 26 Burak Korkut. Çünkü Burak Korkut'un yazılım stajı 8 hafta, donanım stajı 4 haftaydı. Toplam staj haftası 12. Yazılım staj haftası 4'ü geçmiş. Donanım da 2'ye geçmiş. O yüzden 10 da yazdı.